Evet sevgili dostlar, merhaba. Şu an Van'ın Muradiye ilçesi Muradiye Şelalesi'ndeyim. Burası Erciş'e de oldukça yakın bir şelale ve bölge halkı tarafından, Türk halkı tarafından oldukça bilinen bir şelale. Ama tabii ki bilmeyenleriniz vardır. Tamamen doğal kaynak suyu akarsulara karışarak Van Gölü'ne kadar gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an eşsiz bir manzara var. Burası mesire alanı. Mesire alanı ve birçok ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Pandemi dolayısıyla tabii ki ziyaretçi sayısında ciddi anlamda bir azalma olsa da havanın bugün burada çok güzel olması nedeniyle oldukça kalabalık, otopark alanlarında dolu olduğunu söyleyebiliriz. Erciş, Muradiye ve Van bölgesi şu an Van'a ulaşmama az kaldı ama bu bölge tabiat olarak, tabiat varlıkları olarak, doğa olarak gerçekten harika bir yer. Doğası korunmuş, doğal güzelliklerle dolu bir yer. Buraya gelmek isteyen, bir doğu turu yapmak isteyen kesinlikle ve kesinlikle Van ve çevresini gezmeden böyle bir gezi planlamasın. Kesinlikle bu planın içerisine Van ve ilçelerini dahil etmeniz gerekiyor. Ben kadraja kendimi almadım. Bu doğal güzelliği sizle paylaşmak için böyle bir video çektim.